Oh!
Kemal, Mesude'yi gördün mü?
Ne var? Gördüm.
Ne yapıyor?
Radyo dinliyor.
E pes yani Kemal, pes yani. Ne kadar rahatsın ya. Hiç utanmıyorsun değil mi?
Ne oldu gene ya? Ne yaptım utanacak?
Koskoca üniversiteye giden gelinlik çağında bir kızın var ve sen ona hala radyo dinlettiriyorsun ya. Hem de bu çağda yani.
Bu muhabbetin sonunda başıma bir meteor düşecek ya. Bakalım ne? Çıkart ağzından o baklayı Neriman.
Bak Kemal, Cemile buzdolabını yeniledi, hiçbir şey söylemedim. Gardırobunu, mutfağını, büfesini, şusunu busunu değiştirdi. Ağzımı bile açmadım. Evini boyadı, yepyeni badana boya yaptırdı. O zaman da sustum. Ama bendeki de can yani Kemal ya. Ben de insanım ya. Ağzım var, dilim yok diye Mesude ile beni bu kadar ihmal etmene asla müsaade edemem Kemal.
Ne diyorsun sen Neriman?
Na buraya bir televizyon konduracaksın Kemal. Hem de hemen. Bak bu örtüyle vazoyu da televizyonun üstüne koyacağız. Böyle hazır. Bekliyor. Televizyonunu bekliyor. Kemal, Mesude ile beni bu utançtan kurtaracaksın. Anladın mı? Maazallah. Cemile bizden evvel o televizyonu alırsa Kemal, o zaman benden çekeceğin var bak bilmiş ol. Hem vallahi de billahi de. Bak yemin ediyorum meteordan beter düşerim senin o kafana.
Oğlum ne oyalanıyorsun? Yesene yemeğini çocuğum. Bak şimdi arkadaşların gelecek. Aç açına okula mı gideceksin?
Yiyorum anne ya.
Atölyedeki tadilat işleri bitti mi anne?
Bugün bitecekti. Gideceğim birazdan. Bugün işbaşı.
Televizyon alacağız değil mi?
Bakarız.
Bakarız deme ya. Unutayım diye öyle diyorsun. Bilmiyorum sanki.
Sen kerrat cetvelini ezberledin mi?
Ezberledim.
Dokuz kere yedi.
Daha oraya gelmedik.
Dört kere sekiz.
Bilmiyorum.
Kerrat cetvelini bilmiyorsun ama Zagor okumayı biliyorsun.
Kimdi lan bu kerrat? Cetveli neydi? Kim? Nereden musallat etmişti başıma ya? Cehennem azabı gibiydi. Yani bir çeşit işkence. Yani en umulmadık yerde, en beklenmedik anda karşıma çıkar, göğsümün orta yerine bir ok gibi saplanır ve yakardı içimi. Yani bugün bile yanımda yöremde biri kerrat cetveli dese korkuyla ayağa fırlar, topuklarımı vurarak hazır ola geçerim.
Televizyonsuz, kelepçe bir hepsini ezberleyeceğim söz.
Hayır efendim. Ezberle, televizyon sonra.
Ölürüm ben o zamana kadar be.
Allah korusun.
Hadi be anne ya ne olur.
Alalım tamam.
Allah!
Ay tamam tamam.
Ben o zaman okul çıkışı televizyoncuya gideyim sizi orada bekleyeyim tamam mı? Oradan alırız eve getiririz.
Sen nereden biliyorsun televizyoncunun yerini?
Biliyorum tabii gıpgıcır televizyonlar var orada.
İyi tamam, televizyoncunun önünde buluşuruz tamam.
Anne ben çıkıyorum. İstersen seni de bırakayım.
Ben de.
Gel tamam seni de bırakayım. Gel buraya seni de bırakayım.
Yavaş çocuğum, beni atacak. Anne hadi görüşürüz. Ay yavaş be çocuğum ya. Allah'ım yarabbim.
Neredesin anne ya? Fantazim sıkıntıdan biliyor musun?
Kusura bakma oğlum, geç kaldım işte, ne yapayım? Hadi.
Asıl sana hadi.
Oo, buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Televizyonu açacağız.
Tam yerine geldiniz. Benim televizyonlarım Türkiye'nin en iyilerindendir.
Siz mi imal ediyorsunuz?
Hayır, ben sadece satıyorum. Ama ben kötü mal satmam. E mesela bu, tavsiye edebilirim. Yedi kanalı var. Bakın, şu uzun düğmelere bastığınız zaman kanal tercihi yapabiliyorsunuz. Ama şimdilik tek bir kanal yayın yapıyor. Ama pek yakında bu kanal sayıları çoğalacakmış. Kayınbiraderim televizyonda çalışıyor, o söyledi. Oradan biliyorum. Aman aramızda kalsın. Ama tercih sizin.
Televizyon alıyorlar.
Ya da bu. Bunu da tavsiye edebilirim.
Bu.
Geldim.
Anne.
Ne oluyor? Kız peşinden atlımı kovalıyor.
Cemile yengemler televizyon alıyor. Gözümle gördüm.
Kemal!
Ne oluyor ya?
Yürü, gidiyoruz.
Nereye?
Televizyoncuya.
Aa, abi nereye var?
Dikkat. Ay dur bir dakika dur. Hoppa. Dur oğlum.
Aman.
Olacak olacak. Şuraya alalım.
Aman dikkat.
Ay. Ay tamam. Aa, böyle çok iyi oldu vallahi billahi.
Bence evvelki pozisyon daha iyi.
Ne ağırmış. Böyle iyi oldu galiba ha?
Ya az evvelki daha iyi bir şekilde gibi ha?
Yok babaanne böyle iyi. Bak bu koltuğa oturdum, televizyon tam karşımda. Masada, koltukta, her yerde görünüyor televizyon.
Vay vay vay.
Hadi o zaman televizyonu kuralım.
Hadi hadi.
Hadi gel anne şunu
Şunu ceket.
Osman gel bakayım.
Yavaş.
Tut kutunun ucunu. Ya bismillah.
Aman aman dikkat dikkat. Camın eksizli vermesin. Patlar matlar sonra. Neme lazım ha?
Hiçbir şeycik olmaz. Taş gibidir bunlar namussuzum. Anteni de takayım.
Açıyor mu şimdi, gösterecek mi?
Tabii ya.
E ne, ne biçim ne görünüyor burada ya?
Bozuk bu ya.
Ne?
Olur mu öyle? Anten ayarları yapılacak da. E, birisi çatıya çıksın, anteni Çamlıca tepesine çevirsin. Tamam mı?
İlla Çamlıca tepesine mi çevrilecek? Ya, yakın tepeye olmaz mı?
Olmaz, verici orada.
Ne veriyorlar ki Çamlıca'da?
Teyze öyle değil.
Biz anlamayız bu işlerden. Siz çıkın çatıya, nereye çevrilecekse çeviriverin.
Yo, ben çatıya çıkamam. Başım dönüyor benim. Rahatsızlığım var. Televizyonu kurdum, anteni bağladım, kabloları ayarladım. Bundan sonrasını siz ayarlayın. Hadi bana eyvallah.
Ama bizim...
Allah Allah. Ay, adam lefte oturmuş gibi kaçıverdi.
Ee, kim çıkacak çatıya?
Ne? Ben? Çatıya? Hiç vallahi. Çatıya falan çıkamam ben. Yok. Hiç bakmayın. Asla çıkmam.
Çevir, çevir. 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 Oğlum çevir.
Ay çevir çevir de ben de çevir diyorum anne burada ya. Başım döndü be.
Demin daha iyiydi, bir daha çevir. Çevir.
Çevir çevir. Başım döndü be benim de.
Ya gitti ya.
E iyice gitti şimdi.
Gider tabii.
Demin daha iyiydi, karlı oldu oğlum. Bir daha çevir. Çevir. Çamlıca'ya çevir.
Ya deli olacağım. Nerede bu Çamlıca Tepesi?
Ama ne bileyim, televizyoncu öyle dedi ya.
Hay ben o Çamlıca'nın da, televizyoncunun da.
Ha, oldu, dursun böyle.
Ah, dur! Sakın kıpırdama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.